İrem isminde genç bir kız henüz üniversite öğrencisiydi. Lise yıllarından beri girdiği arkadaş ortamında hep yanlış arkadaşlar edinmiş, onlar sayesinde içki, kumar ve zina gibi çirkin işlere bulaşmıştı. Daha lise yıllarında edindiği bu kötü alışkanlıkları daha sonraki yıllarında da devam etmiş, onun için normal bir hal almıştı. Annesi babası namaz kılan Müslüman insanlardı. Ancak kızları Müslüman olduğunu söylese de onlar gibi bir yaşantıya başlamak için evlenmesi veya biraz yaşlanması gerektiğine inanıyordu. Gençlik yıllarında biraz eğlencenin ve hovardalığın günahı olmaz, olsa da tövbe eder, affediliriz diye düşünüyordu. Heyhat ki evdeki hesap çarşıya uymayacaktı. Ancak o zaman iş işten geçmiş olacaktı. Gelelim İrem'in ibret veren hikayesine. İrem güzel sanatlar öğrencisiydi. Erkek arkadaşıyla öğrenci evinde kalıyordu. Sevgilisiyle henüz bir evlilik fikrine sahip değillerdi. Ancak beraber olmanın onlara güç verdiğine inanıyorlardı. Tabii ki İslami bir yaşantıdan uzak olan bu tavır Allah'ın tasvip etmediği çirkin bir iştir. İrem erkek arkadaşıyla evli olmadığı halde aynı evde yaşayıp ilişkiye giriyor, birlikte yatıp kalkıyorlardı. Okula da buradan beraber geçiyorlar, okuldan sonra akşamları bara gidip geç saatlere kadar eğlenip içki içiyorlardı. İrem bir gün dersteyken midesinin bulandığını hissetmiş, hızlıca koşarak lavaboya gitmişti. Lavaboda biraz istifra ettikten sonra kendisine gelmiş, dönüp derse kaldığı yerden devam etmişti. Ancak bu durum aynı derste birkaç sefer tekrar edince okuldan çıkarak sevgilisiyle doğrudan hastaneye gitmiş, muayene olmuştu. O üşüttüğünü zannediyordu ancak doktor hamilelik testini yapmakta da fayda olacağını söylediğinden umursamaz bir şekilde yapmıştı. Ancak daha sonra ortaya çıkan sonuç kendisini şoke etmiş, büyük bir şaşkınlığa uğratmıştı. Gerçekten büyük bir şok etkisi yaratan cevabını aldığında ne diyeceğini bile bilememişti. İrem hamileydi. Doktor hamilesin dediği anda aklı başından gitmiş, büyük bir panik yaşamıştı. Onun derdi karnındaki çocuğun akıbeti değil, bu dertten bir an önce nasıl kurtulacağıydı. İrem uzun bir süre yalnız kaldığı bu süre zarfında iyice bunalıma girmiş ve intihara meyleder hale gelmişti. Birkaç sefer eski sevgilisine mesajlar atmış, defalarca aramıştı. Ancak o bana mısın demiyordu. İrem en sonunda bu duruma daha fazla dayanamamış, intihar ederek hayatına son vermişti. Cenazesi ailesi tarafından feryat figan ederek kaldırılan İrem, Gassal hanımefendinin yanında yıkanmak üzere teneşire koyduğu vakit korkunç bir çığlık atmış, yeri göğü inletmişti. Sesi duyanlar hemen içeri gelmiş, yerde baygın yatan Gassal Hanım'ı kendine gelinceye kadar tokatlamışlardı. Gassal Hanım kendisine geldiği vakit yıkamaya kaldığı yerden devam etmiş, İrem'i kefenleyip mezarlığa göndermek üzere cenaze aracına yükletmişti.
İrem mezarlığa getirildiğinde onun için bir kabir çoktan kazılmıştı. Kur'an ve dualar eşliğinde kabre konmak üzere harekete geçildiğinde bütün insanlar kabrin içinde bir ölü cenin bulunduğunu gördü. Gerçekten de kanlar içinde bir cenin kabrin içinde yatıyor, öylece duruyordu. Tövbe bismillah çekip korku dolu anlar yaşayan insanlar genç kızı gömmek konusunda tereddüt edince Hoca Efendi başka bir kabir kazdırdı. İkinci kabirde de aynı olay yaşanınca herkes genç kızın işlediği bir günah sebebiyle böyle bir cezaya uğradığını anladı. İmam Efendi kabirdeki cenini besmele çekerek almış, bir kenara atmıştı. Attığı yere baktıklarında kimse onun nerede olduğunu göremedi. Bu beladan kurtulduklarını sanarak aceleyle genç kızı gömmüşler, sonra da mezarlıktan hızlıca ayrılmışlardı.